Günaydın. Kanalıma ve yeni video hepiniz hoş geldiniz. Zaten başlıktan da anladığınız üzere bir ders çalışma günlüğü videosuyla karşınızdayım. Bizim vizelerimize, daha doğrusu modül sınavlarımıza falan bayağı az kaldı ve şöyle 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 bir sürü not var. Onları yavaştan eritmemiz lazım. Şimdi okula gideceğim. Bir iki tane derse gireceğim. Histoloji dersine gireceğim. İki tane histoloji dersimiz var. Onlardan sonra da kütüphaneye geçmeye düşünüyorum. Çünkü sindirim sistemi anatomisine artık yavaştan başlayayım. Eritmeye başlayayım. Yoksa hepsi kalacak. Uzun zamandır ders çalışmadığım için acayip isteksizim. Hem bu video vesilesiyle hem de sizin güzel yorumlarınız desteğiyle kendime ders çalışma şevki bulacağım. O şekilde öyle bir video başlatmak istedim. Diyeceğim arabanın anahtarını kaybettim. Lan. Ha bu ay kontakta takılıymış ya salak İbrahim. Hava acayip derecede yağmurlu. Zaten anlayabiliyorsunuz. Tam ders çalışma havası. Sadece kahve içemeyeceğiz. Çünkü neden? Ramazan var. Tek sıkıntımız kahve. O zaman okula gidelim. Günaydın. Sizi güncellemeye geldim. Derslere girdik çıktık. Histoloji dersine girdik. Histoloji dersine acayip derecede canım sıkıldı. Çünkü asla yıldızım barışmayan bir ders. Zorlandığım bir ders. Ya bu sıralar fizyolojiden bile daha fazla zorlandığım ve gıcık kaptığım bir ders histoloji olabilir. Ona girdik filan, sonra çıktık. Not çıkardık. Histoloji notlarını çıkardık. Sonra Yusuf Bey'le, gel buraya. Yusuf Bey'le kütüphaneye gelelim dedik. Kütüphaneye geldik. Şimdi bence hiç vakit kaybetmeden kütüphaneye gidelim çünkü yer kalmıyor. O zaman yorgun savaşçılar kütüphaneye gider.
Biz kütüphaneye gideriz.
Havanın haline bakın. Ve kütüphaneye doğru yürüyoruz yavaş yavaş. Anatomiye artık başlamak istiyorum çünkü sindirim sistemi fullden bitti. Ben daha S'sini bile bilmiyorum. Yeni sisteme geçeceğiz. O yüzden sindirimi yavaştan halletmem lazım. Kütüphane yolu yapmışlar gerçekten ya.
İle ilk çalışmamızı bitirdik. Molaya girmiş bulunmaktayız. Beyefendi telefonuyla takılıyor. Yaklaşık olarak bir beş dakika sonra tekrar bir saat çalışacağız. Şu an saatlerimiz üç. Ders çalışmayı hiç özlememişim. Küçük beynim bu kadar fazla bilgi almıyor yani. Yusuf Bey anatomiyi bitirir gibi. Ben anatomiyi bitirdim, fizyolojiye başladım çok hızlı olduğum için. O şekilde durumlar öyle bir geleyim dedim. Ara gülüşü. Ve Yusuf'unkine bakın. Şu an saat altıya falan yaklaşıyor. Biz iki üç saat değil de üç buçuk falan saat ders çalışmışız. Uzun zamandır ders çalışmayınca birazcık beynimiz error verdi. Artık eve gidip iftar yapmak istiyorum. Şu an tek dileğim bu. Ay, o zaman arabamıza gidelim. Yusuf tramvaya gitti. Ben de arabama yürüyorum. Dışarıdaki kar yerini yağmura bırakmış ve acayip soğuk. Eve gidip işte iftar açacağım falan. Akşam da burada baktıklarım üstünden bir tur daha geçeceğim. Çünkü tam olarak anlayamadım daha yeni başladığım için. Bir tur daha üstünden gidersem acayip güzel olur. Eve gelmiş bulunmaktayız. Kısa bir gün özeti yapayım kütüphanede neler yaptığıma dair. Sindirim sistemi anatomisinin birinci slaytını bitirdim. Fizyoloji bir ikiyi bitirdim. Bir de hemopetezi ve kök hücreyi bitirdim. Eve gidip dediğim bu dört slaytı tekrardan tekrar edeceğim. Yanlanacağınız hala ders çalışmam gerekiyor. Uzun zamandır ders çalışmadıktan sonra böyle aniden bir üç üç buçuk saat yoğun bir ders çalışma temposu girince dört yüz dört error verdi. Başımın şuraları falan çatlıyor, ölüyorum. Eve gidip şu an yatağa böyle sadece yatmak istiyorum. Size kötü bir haberim var. Saatlerimiz bire yaklaşıyor ve ben bir dakika bile ders çalışmadım. Buraya attığım gibi boş yapıyorum. O yüzden bugünü bitiriyoruz. Yarın sabah görüşüyoruz.
Mide aspirasyonu yapılıyorsa
Günaydın. Evet, ilk dersimize girdik. Neydi Seher ilk dersin ismi? Üriner sistemin değerlendirilmesi dersine girdik. İşte A Ç T'ler yani aldı çıktı takipleri. İşte yok böyle besleniyorsa <laughs> şöyle olur, yok böyle besleniyorsa böyle olur. Gayet bir hemşirenin çok sıklıkla yapacağı ve önemli olan bir dersti. İlk defa zevk aldım dinlerken. Hatta fark etsiniz not da aldım. Dışarıda bu şekilde boş yapıyoruz Seher'le. Birazdan derse gireceğiz. Ben sadece biz varız Seher'le. Görüyorsunuz her yer boş. Gördünüz dışarıda fırtına vardı. Bu havanın hali ne? Gerçekten tişörtle çıktım yani. Dün sivit giyiyordum.
Kar yağıyordu.
Kar yağıyordu. Bugün tişörtle çıktım. Gerçekten garip bir hava. Kartımı almamışım. Teşekkür ettim. Sınıfa geldik. Tam iki yüz elli kişi ders işliyoruz. iki yüz elli.
Beraber gençler.
Evet, eve gelmiş bulunmaktayım. Size birazcık durum değerlendirmesi yapacağım. Biz bayağı kütüphaneye gittik. Hiçbir şey çekememişim bunu. <laughs> Eve gelince fark ettim. Vizemize çalıştık. Gayet hazır hissediyorum. Fakat bugün de bu kadar boş geçmesin ve üç beş tane yorum gördüm. Bu konu hakkında sizinle konuşmak istedim. Şu an size zaten o ikisini koymuşumdur. Hemşirelik için bu kadar kasmaya gerek var mı? Küçümsemek için yazmadım yazmış. Hemşirelik deyince aklınıza sizin ne geliyor da benim ne yapmamız ya da hemşirenin nasıl bir bölüm olmasını istiyorsunuz? Bir, siz bir servise yattığınız zaman, bir acile gittiğiniz zaman en basitinden doktoru sadece bir sefer görürken hemşireyi belki on sefer görüyorsunuz. Doktor sıkıntınızı tanıyıp diyor ki bu hastanın bunusu var. Hemşire hanım ya da hemşire bey lütfen buna bunu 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 uygulayın diyor. Yani anlayacağınız hayatınızı bize emanet eder ediyorsunuz kısaca. Neden bizim daha fazla bilgi almamızı, çok fazla yoğun ders görmemiz size bu kadar sıkıntı veriyor? Ben onu hiçbir zaman anlamadım. Yani hemşireler sağlık alanının A'dan Z'ye her tarafında var. Bir servis yaptığınız zaman sizin her bir saatte bir gelip tedavinizi yani bakım planınızı, iğnenizi o vurur, kateterinizi açar, intraketinizi takar, sondanızı takar, vesairesini takar, onu takar, bunu takar, bunu gözlemler, E K G'ye götürür vesaire vesaire vesaire. Yani sizin hayatınızı emanet ettiğiniz bir hemşireye neden bu kadar fazla ya zaten yüz binle giriyorsunuz, bu kadar kasmaya gerek var mı diyorsunuz? Ya siz kendi hayatınızı onlara emanet ediyorsunuz. Ayrıca de bir bölümün düşük olması bölümün kolay olacağı anlamına gelmiyor. Şu an Erciyes Üniversitesi'nden örnek veriyorum. üç yüz binle elektrik elektrik mühendisi var. Ama siz oturup da üç yüz bine girip de elektrik elektrik mühendisine geldiğinizde böyle yatıp da ders yapmıyorsunuz. Onlar da eşek gibi çalışıyor. Yani bölümün zorluğu ve derslerin yoğunluğu sıralamaya La belirlenmeyecek bir şey değil. Öncelikle bunu kesinleştirmek istedim kafanızda. Hatta şöyle bir şey söylemem gerekirse doktordan daha fazla hemşireyle muhatap oluyorsunuz. Hatta şunu şöyle bir mesajla okuyabilirim ki bundan elli altmış tane mesaj vardır. Şu an sadece bunu buldum, bunu koyayım, okuyorum. İbrahim kardeşim hemşireler sadece tansiyon ölçer diye halt etmiş, şahit olduğum durum. Babam böbrek nakli olmuştu ve bir takım komplikasyonlar gelişti. Gece gelip hemşire kontrol etmeseydi üç kere falan emin olmak için E K G çekti. Çeşitli aletlerle ölçümler yaptı. Sonra acil yoğun bakım aldılar. Eğer o hemşire durumu geçen bir görü fark etmeseydi babam şu an yoktu demiş. Yani anlayacağınız biz sizin hayatınızı kurtarmaya bu kadar uğraşırken bu kadar yoğun dersler, hani ben sahaya çıktığım zaman ne kadar fazla teorik bilgiyle ve pratik bilgiyle çıkarsam o kadar size daha iyi olacakken neden hemşireler bu kadar kasmaya gerek yok vesaire yorumları geliyor. Ha bu beni etkiliyor mu? Etkilemiyor. O yüzden lütfen böyle salak saçma yorumlar yapmazsanız sevinirim. Neyse, bu konuyu da hallettiğimize göre yarın şeye başlıyoruz bu arada. Sindirim sistemi biri bitirmiştim. ikiye başlamam lazım. Sadece ikinin şeyine bakın. Allah'ım. Bit artık. Bunların hepsini ezberlemem lazım. Şaka maka. Hala devam mı ediyorsun gerçekten? Bit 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 bit. Bunların hepsini ezberlemek zorundasınız. Wow. yüz dört slide. Yarın kütüphaneye gideriz diye düşünüyorum. Yarını planlamadım. O yüzden net bir şey söylemeyeceğim. O yüzden yarın görüşüyoruz. Evet. Bugün günlerden on dört Nisan Perşembe, saatlerimizde dört buçuk. Ee, ben bugün sabah o dediğim vizeye gittim. İletişim vizesine gittim. Gayet başarılıydı. Oradan gittik bizimkilerle Milyon Fest bileti aldık. Bu arada Milyon Fest ne diyecek olursanız şuraya bıraktım. Ürgüp'e çadırlı bir şekilde dört gün boyunca festival yapmaya gidiyoruz. Onun biletlerini falan aldık derken saçımı kestirdim. Çizik attırdım. Eve geldim. Bugün akşam da arkadaşlarımla iftara gideceğiz. Şu an saat dört buçuk, iftara da iki üç saat olduğuna göre mantıken bir saat önce de çıksam iki saatlik boşluğum var. iki saatlik boşluğumda bu yapamadığım tekrarlarımı yapmayı planlıyorum. Çünkü on üç gün kaldı modül beşi vermemize ve ben hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden şöyle güzel bir tekrar. Yarından itibaren de günde yedi sekiz saat çalışarak hepsini yetiştireceğimi düşünüyorum. Hepsi yetişir. Ben çok rahatım. Ben bunları bugün hallettim mi? Cillop. O zaman gelin sizinle beraber şu sistemleri bir tekrar edelim. Bir rahatlayalım.
Evet, YouTube'un deli dolu Kayserili hemşire öğrencisi geldi. Ben daha yeni tam bir saat kırk beş dakikalık bir etüt yaptım. Bu iki fizyolojiyle bu anatomiyi bitirdim. Şu an saatlerimiz de altıya doğru yaklaşıyor. Ben de yavaştan evden kaçacağım. Sadece bu hematopoez ve kök hücreleri kaldı. Yani bu ezenfiller, eritrosiller, bazofiller vesaire vesaire. Ee, onlar kaldı. Onları da artık başka bir gün yapacağım. Çünkü geç kalacağımı düşünüyorum. Biraz erkenden gidelim ki biraz böyle sohbet muhabbet edelim. Hani gider gitmez hemen yemek yemeyelim diye artık evden yavaştan çıkıyorum. Bu arada bu lambayı da acayip derecede soruyorsunuz. Bunu da hemencik zaten linke koydum, bu ceketlerin olduğu linke. Buradan da bakabilirsiniz. Yavaştan hazırlanıp çıkalım, yoksa geç kalacağım gibi. Şarjım bayağı azaldı telefonda. Bir tur daha fön çekmeli miyim? Bence gerek yok. Mavi kolye ceket attım üstüme. Altıma da dünyanın en güzel Air Force'larını attım. Kombin onun. Çıkış yapılıyor. İnşallah geç kalmam. Bu arada gözlerim çok belli oluyor güneşte ama yaklaşık olarak üç saniye falan bakıyorum. Böyle daha iyi. O zaman gidelim.
Kadın teki vicdansızım, o derdim neydi derdinden başka. Sanki gelmiş.
İşlek geldi mi? Finito. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hepsini tokatladık. Haha. beş yüz farkla yendik bu arada.
Ağlıyorlar işte, ağlıyorlar. Bu ağlıyor.
beş yüz farkla yendik bu arada. Bu arada gelirken Mehmet'in arabasıyla geldim. Giderken Ceren'in arabasıyla gidiyorum ama benim arabam diğer tarafta kaldı. Ben arabamı özledim ya. Beni arabama götürün. Artık eve gidelim de ders çalışayım biraz yani mümkünse. Hani bu ders çalışma vlogu ama her şeyi yapıyorum ders dışında. Ama kavuştum. Yaşasın. Şimdi Ceren'i takip ediyoruz deli gibi. Bunlar o kadar iğrenç ki üç araba arka arkaya bildiğin gidiyoruz şu an. Geldik.
Çok yoruldum. Ciddi manada yoruldum. Evet, eve gelmiş bulunmaktasınız. Ben masa başına geçtim. Ders çalışacağım fakat bu videonun da çok fazla uzun olmasını istemediğim için videoyu kapatmaya geldim. Dediğim gibi bu ders çalışma günlüğünde çok fazla aktivite yaptık. Azıcık ders çalıştık, azıcık eğlendik derken gayet güzel bir haftalık tadında güzel bir ders çalışma günlüğü oldu. Tabii ki de ben bu kadar az çalışan bir insan değilim eğer diğer videolarımı izliyorsanız. Ama bu hafta böyle artık kendime biraz mola vermiş gibi olduğum için birazcık az çalıştım. Ama bu haftadan sonra bayağı deli gibi vitesi altıya takıp bam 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 ilerleyeceğim. O yüzden eğer az ders çalıştıysam özür dilerim. O zaman hiç uzatmayalım, videomuzu kapatalım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıdan bana yorum atmayı ve şuraya bıraktığım Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarla görüşürüz.